Korsaş Tekstil Gıda 1998 yılında çok ortaklı AŞ olaraktan kuruldu. Yazın 60-70 ton civarında bir kapasiteyle çalışıyoruz günlük. Karadeniz Kalkınma Ajansı'nın bana çok faydaları oldu. Bundan almış olduğum 4 çeşit makine tesisat var. Bunlar benim kalitemi yükseltti. Pazarımı artırdı. Kaliteli bir ürün sağladı bana. İstihdamımı yükselttim. Personelimi 19 iken 30'a çıkarttım. Krem makinesi aldım. Benim için %100 bir şey sağladı bana. Etki sağladı. Gramajlama makine aldım. Keza öyle. Paketleme makinesi aldım. Elle paketlerken tabii otomatik zincirli makineyle paketleme durumuna geçtim. Pazar durumu buna göre de ne yaptı? Kalitesi yükseldiği için, üretim daha detaylı bir seviyeye geldiği için pazar payım daha çok arttı benim. Doğu Karadeniz Kalkınma Ajansı'nı biraz daha üst çıtada tutuyorum. Ben bugün makine ve tesisat almış olsam, kapasitemi yükseltmiş olsam Doğu Karadeniz Kalkınma Ajansı'ndan kopmam yani. Başka yere gitmem yani. O bana çok yararı oldu onların.